Benzinimizi aldık. Şuradan bir çıkalım. Şu kırmızı ışığa da takılmazsak çok güzel olacak. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni motorumu almaya gidiyorum. Tek gitmiyorum, Eren'le gideceğim. Yalova'ya gideceğiz. Önce motoru bir inceleyeceğiz, bakacağız herhangi bir hata, kusur var mı? İlanda hatası çiziksiz kusursuz yazıyordu. Tabii bunların hepsi doğruysa motoru alacağız. Şu an evden çıktım, benzinimi aldım. Eren'i almaya gidiyorum. Eren'i aldıktan sonra ufak bir kahvaltı yapacağız. Ondan sonra da Yalova'ya gidip motoru görüp, alıp, dönüp süreceğiz. Motor zaten kapakta gördüğünüz gibi M T sıfır yedi. M T'den vazgeçemiyoruz. Ben Eren'i alayım, yola çıkalım. Ondan sonra tekrar açarım kamerayı. Vallahi inşallah ses alıyordur. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Köfteci Yusuf tabelası nerede? Orada. Heh. Yemeğimizi yedik. Şu an Yalova'ya doğru gideceğiz. Göreceğiz, alacağız, döneceğiz.
Kediye bak. Sevelim mi? Çok tatlı görünüyor.
Ne yiyeceğim mi? O bir tane siyah kedi var, daha güzeldi orada. Ya kardeşim ben burada M T yedi diyorum. Sen bana kedi diyorsun. Atla. Buradan sağ yapsam mecbur buradan gideceğiz zaten. Biz geliyoruz. Oha, kasis kasis değil, dağ bak. Bu ne?
Çok garip bir sesi var bu. Aa, lan. Aa.
<laughs> İyi misin? <laughs> Kanka göremedim. Son anda gördüm de dedim.
Oğlum arkaya manyak çarptı.
Harbi mi? <laughs> İyi misin? Yerinde duruyor mu?
Genişledi biraz.
<laughs> Yalnız ayaklık sesini duyuyorsun değil mi? Tak diye vuruyor. Ben onu ilk çukura girdiğimde dedim eyvah şasi kırıldı herhalde. Şimdi şu kamerayı kapatayım. Boşuna şarj yiyoruz.
Lan karşıya bak.
Sağ ol.
Eyvallah.
Daha iyi, senin nasıl?
Abi müsaadeni isterim. Sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Xsen.
Eyvallah.
Hayırlı uğurlu gör.
Böyle yapsak benim elde biraz sıkıntı.
Sağ olasın. <laughs> Sağ olasın abi.
Ben dediğim gibi aman dikkat edin.
Eyvallah.
Siz de sizin yaşınızda anasını satayım. Tamam, makineleri bilemedik ama kan kaynıyor işte.
Biz nereden çıkalım şimdi?
Buradan böyle devam et. Tamam bak böyle devam et.
Tamam. Tamam. Tamamdır.
İkisinden birini yap.
Eyvallah. Evet. M T sıfır yedi artık benim bebeğim. Motor artık bizim. Bursa hayırlı olsun. Bana hayırlı olsun. M T yedi artık Xsen sıfır dokuz değil, Xsen sıfır yedi oldu. Kaybolduk.
Kavşağın oradan sanki sağa dönecektik, o caddeye çıkıyordu. Yani oradan aşağıya.
Şu buradan aşağı dönelim.
Bak bir.
Two hours later.
Şu güzelliğe bakar mısın ya? Arkadaşlar yeni motorum M T sıfır yedi. Benzinimizi aldık. Şu an Bursa'ya dönüyoruz. Eren X-Max'le geldi sağ olsun. Ki motor şu an Bursa dönüş yolundayız. Bursa'ya dönelim. Ondan sonra zaten değişik projelerim var motorla ilgili. Onları anlatırız. Değişik proje dedi, sadece stand demir arası. Aga be.
Sana bozuk motor sattılar.
He işte yani M T dokuz gibi değil ama idare edeceğiz.
Nasıl bir kavşak lan?
Ben de anlamadım. Çok garip. Kazalı Eren. Gazi Eren. Tekere gelmiyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar M T dokuzu neden sattığımla ilgili çok mesaj yazacaksınız ama izlemediyseniz bir önceki video M T dokuzda kaza yaptım videosunu izleyin. Ben M T dokuzda kaza yaptım ve M T dokuz artık bana güven vermemeye başladı ve kazalı motora binmek istemedim. Ve aynı zamanda motora, motor fiyatları uçtuğu için hani çok yüksek meblağ yatırmak istemedim motora. seksen seksen beş bandında param var ama motora o kadar para vermek çok mantıksız bu ülkede. M T yedi eski motorum, M T dokuzdan önceki motorum, M T yediye dönmeyi tercih ettim. Tekerde düştüm. O yüzden M T yedi ile tekrar böyle boş alan bulup teker antrenmanı yapıp güzelce buna demir yaptırıp hani güvenli bir biçimde teker işini çözmek istiyorum. Yani tamamen bu arka freni kullanmayı öğrenmek istiyorum. Bakalım hayırlısı olsun. M T yedi benim ilk göz ağrım M T serisinde ve güzel motor. Yani yeterli bir de motor. Şehir içi, şehirler arası gayet gücü ve torku yeterli bir motor. Tabii M T dokuzu aratacak zaman zaman ama olsun. Bakalım buna da bir egzoz, koruma demiri, ufak tefek modifiyeler, ufak plakalık, gidon aynası falan. Zamanla yapacağız her şeyi. Yavaş yavaş yapacağız. Artık aktif olarak YouTube'a video atmak istiyorum. Bunun için gerçekten bu sene çabalayacağım. Bakalım inşallah kazasız belasız bir sene, bir sezonda atlatacağız. Biz Bursa'ya dönelim. Bursa'ya girerken açarım tekrar kamerayı. Kalkıyoruz mu?
Aha. Aha aha.
Oğlum bunun ayakları çok aşağıda ya. M T dokuzda ne güzel böyleydi.
Evet. Oğlum sıfır dokuzdan sonra diyorum ya.
Alçak geliyor.
Alçak, küçük, böyle mıymıntı bir şey.
Şöylesin oğlum.
sıfır dokuza bir biniyorum böylesin her şeye.
Güç yok, güç kalkmıyor. <laughs>
Ya demiyorsun. Başaramıyorum.
Ya.
Two thousand years later.
Hop. Evet. Motoru sonunda akşam oldu. Karanlık oldu, gece oldu. Motoru sağ salim Yalova'dan buraya getirdim. X-Max burada. M T yedi de burada. Artık bu motorla yola devam edeceğiz. Bahsettiğim gibi demir yapacağız, egzoz yapacağız. Sonra teker yapacağız. Kapalı alanda bilinçli bir şekilde. İyice bu işi çözeceğiz yani. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hadi ciao.